Herkese merhabalar, ben Gülcan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir süredir yoktum YouTube'da. Yaklaşık 1,5 sene. Çünkü Toprak doğalı yaklaşık 11 ay oldu ve ben YouTube'u unuttum neredeyse. Tabii bu zaman içerisinde hamileyken biriktirmeye başladığım bitenler videosu için oldukça bir çöpüm vardı. Dedim ki tekrar bir video çekeyim. Hazır çocuğu büyütmüşüm. Artık videolar arkası arkasıya gelsin diyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Bu arada Toprak uyuyor. Biraz sessiz konuşuyorum. Montajda muhtemelen sesi yükselteceğim. Oldukça koskocaman bir poşetimiz var burada. Hızlıca anlatacağım. Toprak uyanana kadar ne çektim çektim arkadaşlar. Bu arada kahvenizi çayınızı alın. Bu video uzun sürebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Biraz akmış bazıları. Şimdi ilk elime gelenle başlıyorum. Restorex'in bu yeni çıkarttığı seri. Bu şampuandan ben gerçekten çok memnun kaldım. Saçları inanılmaz uzatıyor. Yumuşaklık konusunda bir şey söyleyemeyeceğim ama ben ardına köpük, yağ vesaire kullanıyorum. Ben saç kremi kullanmıyorum. Uzun zamandır kullanmıyorum. Ben bu şampuanı gerçekten çok sevdim. Fiyatı da yani biliyorsunuz artık her şey çok zamlandığı için. İşte. Diğer bir ürün ise bu BB2'nun rolonu. Yani güzel. Kokuyu önlüyor ama çok uzun süreli değil. Yani diğer bir şampuan DP'nin tuzsuz şampuanı. Ben bu şampuanlardan gerçekten hiç memnun kalmadım. Tuzsuz şampuan olduğu için mi de bilmiyorum. Benim saçlarımı bildiğin keçe gibi yaptı. O yüzden no, benimle değil. Diğer bir ürün ise Gliss'in sıvı saç kremi. Bundan da çok memnun kaldım. Bu da saçları güzel açıyor. Yumuşak yapıyor. Yani başka bir neymiş? Bakalım bir. Dökülme karşıtı vesaire falan filan, probiyotik diyor. Yok anam yok. Hikaye bunlar. Vallahi reklam amaçlı hepsi. Şu ana kadar kullandığım hiçbir ürün gerçek anlamıyla işe yaramıyor arkadaşlar. Neyse, diğer bir ürün Garnier'in Botanik Temizleyici Tonik. Normal ve karma ciltler için. Bununla da çok iyi anlaşabildiğim söylenemez ama mecburen bitirdim yani.
Hanım her şey çok pahalı be. Mecbur bitiriyoruz, ne yapalım? Diğer bir ürün. Bu da bir şampuan. Berbat bir şampuan. Dermocare diyor kendileri. Keratin ve ginseng içerirmiş. Hiçbir halta yaramıyor. Sertleştiriyor. Sen sert yapıyor. Milattan kalma bu. Vallahi milattan kalma. Ben bunu işte dolabı karıştırırken buldum. Bu bir siyah maske. Hiçbir halta yaramayan bir siyah maske. Haberiniz olsun. Hiçbir işe yaramıyor. Yine milattan kalma bir Nivea'nın Urban Detox maske diyor kendileri. Kil maskesi bu arada ama aşırı nane kokuyor ve aşırı kurutuyor. Ben karma ciltliyim, beni bile kurutuyor. Haberiniz olsun. Ay bu videoda hep haberiniz olsun diyeceğim galiba. Her neyse, bu marka eminim ki şu anda <laughs> yoktur. Yani çok eski bu. Yani bunu da işte diyorum ya, dolabın köşelerinde buldum ve full dolu. Maalesef. Yani bir iki kere kullandım muhtemelen. Bu da aynı şekilde nane kokuyor. Yani şu an olmadığı için yani var mı yok mu emin değilim. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Diğer bir ürün Benri'nin duş jeli. Uygun fiyatlı bir duş jeli. Bu da kullanılabilir. Tabii ki benim olmazsa olmazım yani kuru şampuanlar. Benim saçlarım çok çabuk yağlanıyordu önceden. <laughs> Tabii şimdi hani bebek olunca her zaman duşa giremiyorum. Ve saçım maalesef ki yağlı kalıyordu günlerce. Böyle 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 saçlarım 3. gün yağlanmaya başladı. Alıştırdım. Yani çocuk bana iyi geldi gerçekten. Her neyse, konumuza geri dönecek olursak uygun fiyatlı bir kuru şampuan. Ama çok böyle wow beklemeyin. Diğer markalar gibi değil. Onu söyleyeyim. Elidor'un saç kremi. Bu da güzel bir saç kremi ama öyle wow denilecek bir krem değil yani. Hani saçlarımı süper yaptı, yumuşacık yaptı, pırıl pırıl yaptı. Yok anam. Yok. Yine bir ürün. Kesin bu da milattan kalmadır. Şöyle gösteriyorum. Sleepy Mask diyor kendileri. <clears throat> Muhtemelen bu da yoktur hala. Bir Beauty'nin çıkarmış olduğu gece kullanılan bir maske bu. Cildinize sürüyorsunuz. Sabah kalktığınızda işte yıkıyorsunuz. Bunu da biraz kullanmışım. Yarısına kadar kullanmışım. Muhtemelen ya bana sivilce yaptı, bir şey yaptı. Ben bunu bıraktım. Yarısı da kaldı böyle. Unuttum gitti. Şu maskelerimize geliyoruz.
Şu ayak maskesi gerçekten çok güzel. Mükemmel. Gratislerde satılıyor. Ama ben son gittiğim zamanlarda maalesef ki göremiyorum. Ya kaldırıldı, bir şey oldu. Son zamanlarda yok. Ayaklarınızı soyuyor. Yani 5 gün içerisinde muhtemelen soyulmaya başlıyor zaten. Ama o topuğunuzdaki sertleşmişler çok aşırı sertleşmişse oraya çok fazla faydası yok. Birkaç kere daha kullanmanız gerekiyor. Ama güzel. Güzel soyuyor. Diğer bir ayak maskesi. Bu da Dermokil'in maskesi. Bunu da ben aynı şekilde umutlarla aldım. Maalesef hiçbir halta yaramadı. Ne bir soyulma ne bir şey. Hiçbir şey olmadı. Şöyle koyayım. Yine bir Beauty'nin maskesi. Maalesef ki işe yaramayan bir maske. Nemlendirici kağıt maske diyor kendileri. Ya biraz nem verdiği doğru. Biraz veriyor ama. Ay lanet maske. Arındırıcı kömür maske. Eğer üzerinizde beyaz bir şey varsa asla ve asla yapmayın. Ya da açık renk bir şeyiniz varsa asla yapmayın. Her yeriniz kapkara oluyor. Tamamen kapkara oluyorsunuz. Yüzünüz bile kara oluyor. Haberiniz olsun. Diğer bir ürün Pantene. <laughs> Çok fazla şampuan. Ne kadar çok değişik şampuan kullanmışım. Fark ettiniz mi? Hep denemek için bunlar. Neymiş? Hacimli ve havalı gül suyu falan filan dolgunlaştırıcı şampuan diyor. Silikonsuz. Bu şampuanı açıkçası ben beğenmiştim. Güzeldi. Ama devam etmedim. Niye etmedim? Etmedim işte. Denemek için etmedim sanırım. Allah'ım uygun diye alıyoruz bu markayı ama ben şöyle bir karar verdim. Muhtemelen almayacağım artık. Gerçi belli de olmaz. Alabilirim de. Abi bir markanın hiçbir şey mi güzel olmaz ya? Yani uygun fiyatlı diye alıyoruz. Gül suyu sürün suratınıza daha iyi. Hiçbir alta yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bir intim parfüm diyeyim, deodorant. Bu da maalesef ki dolu. Ben bunu unutmuşum. Almışım, unutmuşum. Kokusu bir değişik. Çok değişik bir kokusu var. Bir rolon. Garnier'in sevdiğim rolonlarından. Kokusu çok güzel. Gün boyu taze kalabiliyor. Yani diğer rolonlara göre güzel. Ben memnun kaldım. Yine bir Allah'ım bu da milattan kalmış işte bakın. Himalaya'nın toner'ı. <laughs> Alkolsüz bir toni. Bu Himalaya'nın aslında çoğu ürünü vegandı galiba bu marka. Her neyse. Bunun ürünleri gerçekten güzel ama ben bunu pek beğenmedim ya. Bunu seveni de var açıkçası. Bayağı bir seven de var. Evet, bir yüz temizleme köpüğü. Bir Beauty'nin hiçbir halta yaramıyor. Bende bir tane daha var bu arada. Onu da atacağım. Onu da dibinde kalmış. Bundan da pek memnun değilim. Bu BİM'lerde satılan bir deodorant. Kokusu muhteşem ve kalıcı. Şaşırtıcı değil mi? BİM'de satılıyor. Bu neymiş? Tabii ki BeBeauty'nin bir serum maskesi. Allah'ım ne kadar çok BeBeauty'ye çalışmışım ben resmen. Bu. Yine bir BB2. <laughs> Ay, göz kremi hiçbir alta yaramıyor. Sıkılaştırıcı, parfüm içermez. Cildin taze görünümü. Hiçbir alta yaramıyor. Şöyle bakın. Hiçbir alta yaramıyor. Himalaya'nın. Ben bununla ne yaptım acaba? Ben bunu bitirdim. Hiçbir alta yaramıyor. Yine BİM. <laughs> Kokusu çok güzel. Bu diğer parfüm gibi. Bu da yarı kalıcı. Deodorant gibi değil ama yarı kalıcı. Öyle söyleyeyim. Evet, bir mor şampuan da. Bu markanın mor şampuanını sevdiğimi biliyorsunuzdur. Bundan bir sürü kullandım. Ve diğer markalara göre gerçekten uygun fiyatlı. Grileştirmesi de güzel. Ben seviyorum. Benri'nin saç maskesi. Bu güzel yumuşatıyor ama sadece yumuşatıyor. Biraz da parlaklık veriyor, o kadar. Bu marka Wellness Beauty diyor kendileri. Peeling, vücut peelingi bu. Bu ölmüş zaten. Görüyorsunuz bayağı bir eskimiş. Ben bunu gene dolapta kenarlarda bir yerlerde unutmuşum. Hayalet olarak kalmış orada ve dolu görüyorsunuz. Maalesef ki unuttuğum için. Bunu ben kullandım. Bayağı da kullandım aslında. Bereketli bir ürün de. Çok aşırı yağlı bırakıyor. Çok yağlı bırakıyor. Bir aralar bunları influencerlar çok fazla öneriyordu. O yüzden ben de gideyim alayım dedim. Denedim ama tırt.
Şu yağı eminim ki seven çok fazla vardır. Yani yağ işte ya. <laughs> Yağ işte yani. Yağ. Çok fazla bir şey beklemeyin. Yağ bildiğin. Rexona'nın rolonu. Bu şeftali limon otu kokuluydu. Rexona güzel bir üründü. Bunu da severek kullandım. Bu Avon'un BB kremi muhtemelen şu an satışta var mıdır emin değilim. Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Cildinizle bütünleşiyor. Ben karma ciltliyim bu arada. Ama kışın kuru ciltli oluyorum. Güzel bütünleşiyor. Yazında, kışında ben de güzel çalıştı. Ve en sevdiklerimden. L'Oreal'in bu nem terapisi. Bunu muhtemelen çok kez anlatmışımdır diye düşünüyorum. Videolarımda da muhtemelen çoğu kez kullandım. Hem makyaj bazı olarak kullanılabiliyor, hem de nemlendiriyor. Su bazlı olduğundan dolayı yağlı ciltlerin kolaylıkla kullanabileceği bir ürün. Ama fiyatlar şu an inanılmaz coştu. Gerçekten inanılmaz coştu. Hiçbir şey alamıyoruz. Yani bildiğin servet yatıyor aslında burada. Öyle baktığınız zaman. Farmasi'nin BB gözaltı kapatıcısı. 5 etkisi varmış. 5 etkisi yok. Başta o konuda bir anlaşalım. İnce bir yapıda. Öyle çok wow kapatmıyor. Ama ince bir yapıda. Zaten BB krem yani. İsminden de anlaşıldığı kadar. Ama etkileri maalesef ki yok. Yok anam yok. Markalar düzgün yapın arkadaşım, düzgün yapın. Bu nedir ya? Alıyoruz çöp, alıyoruz çöp. Ve en sevdiğim deodorant. Rolon daha doğrusu. Siveno'nun rolonu. Kokusunu beğenmedim. Ama kalıcılığı muhteşem. Gerçekten. Bunu bir sürüyorsunuz 2 gün nereden baksan terleseniz bile koku yok. Sıfır koku. Yani çok güzel ya. <laughs> Gerçekten çok güzel. Tabii diğer rolonlara göre bunun tabii biraz daha fiyatı yüksek. Ama Trendyol'da yakalarsanız indirimlere sürekli giriyor. Öyle alabilirsiniz. Bir diğer ürün ise Nivea'nın bu dolgunlaştırıcı serumu. Benim aldığım zamanlarda bu 100 civarında bir şeydi. Şu an muhtemelen 250 falan olmuştur. Hiçbir alta yaramıyor ve içinde sim var. Gerçekten sim var içinde. Çok şaşırtıcı. Şöyle sıkayım.
Görebiliyor musunuz? Bilemiyorum ama içinde simler var. Yani gece bunu sürüp herhalde kulübe gideceğiz. Öyle düşünmüşler tasarlarken. Değişik. Yine bir Nivea'nın aynı serinin gözaltı kremi. Bunun da içi dolu neredeyse. Bu da bir halta yaramıyor. Biliyorsun bu matlaştırıcı makyaj bazı. Matlaştırma etkisi yok. Nemlendirme etkisi yok. Hiçbir etkisi yok. Sadece boşa para tuzağı. Ha, şöyle yapabilirsiniz. Ben aldım makyaj bazı sürdüm. Hani nemlendirici niyetine sürdüm derseniz alabilirsiniz. Uygun fiyatlı çünkü. Şu Kylie'nin çakması. La Fera. Belki bilirsiniz. Çakmacılar da genelde önlerinde falan oluyor. Onlardan almıştım. Diğer rujlara gerçekten bin basar biliyor musunuz? Yani rengi de çok güzel. Tabii bitmiş. Gösteremiyorum. Yani bunu bitirdim. Kuruttum. Gayet güzel ve yani diğer rujlara göre uygun fiyatlı. Çakma mı çakma. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ama uygun fiyatlı. En sona bu kaldı. Bio Oil. Hamileliğimde kullanmıştım. En son kullandığım küçük boyu bu. Artık hani doğuma yaklaştığım için o yüzden küçük boy almıştım. Diğer zamanlarda büyük boyunu kullanıyordum. En sonuncusu bu. Bundan gerçekten çok memnun kaldım. Ve çok şaşırtıcı bir şekilde doğuma gidene kadar çatlamadım. Hiç çatlağım yoktu. Doğurdum, çatladım. Çok şaşırtıcı değil mi? Doğurduktan <laughs> sonra çatladım. Ama işe yarıyor. <laughs> Haberiniz olsun. Sizlere gösterebileceklerim evimden çıkan çöpler. <laughs> Bunlar da arkadaşlar. Artık atayım da bir ferahlayayım ayol, değil mi yani? Yeni videolara yer kalsın. Artık makyaj videolarına devam edeceğim. Vloglar çekmeyi düşünüyorum. Çocuğumu da dahil etmek istiyorum. Göstereceğim çocuğumu. O da gözüksün. Değil mi? Belki popüler olur oğlum. Değil mi? <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.